Siz arabaya geçin, bekleyin geliyorum ben.
Tamam savcım.
Senden bir şey isteyeceğim Ali.
Emredin savcım.
Bu kadında bir şey var.
Ne gibi savcım?
Bilmiyorum. Bir his var yani içimde böyle bakışları, duruşu, hareketleri falan. Sanki böyle bir şey gizliyormuş gibi. Takip altına almak istiyorum. Hakkında ne öğrenebiliyorsan, geçmişi, hayatı, ne öğrenebiliyorsan. Tamam.
Hiç merak etmeyin savcım.
Bugün de yeterince kötü beslendiyseniz yemeğe davetlisiniz hocam.
Tatlılar benden.
Nereye gidiyorsunuz Sare Hanım? Ne yapıyor bu ya? Allah Allah. Ne oluyor şimdi ya? Niye buraya?
Alo. Yağmurcuğum, kusura bakma bir aksilik oldu, bugün gelemeyeceğim. Başka zaman telafi ederiz, olur mu canım?
Bu ne şimdi ya?
Alo.
Savcım merhaba. Kusura bakmayın rahatsız ettim, beni ara demiştiniz.
Beni ara mı demiştin?
Evet savcım, Sare Hanım için.
Ha. Ha tamam, pardon, kusura bakma ya.
Estağfurullah savcım. Şimdi ben emniyette Sare Hanım'ın bilgilerine ulaşmaya çalıştım fakat sistem izin vermedi. Zaten bunu tahmin ediyordum. Şu anda fiziki takipteyim savcım. Eğer müsaadeniz varsa ben bu Sare Hanım'ın evini bulayım. Sivilde nasıl bir hayatı var onu araştırayım savcım.
Selamünaleyküm komiserim.
Ali?
Sabahtan beri bir şey yemedin ya. Acıkmışsındır. Niyet et, çek bir tane.
Sare mi o?
Ha? Al. Midenin suyunu bastırdım. Savcıma selam söyle.
Ali! Savcım. Evet Sare Hanım'dı. Çok özür dilerim savcım.
Tamam neyse. Sen emniyete dön.
Hala soğumadı mı için?
Bu akşam eve gelecek Naz. Eğer senin için de bir problem olmayacaksa beraber bekleyebilir miyiz? Ya Emel, sana söylediğim o şeyleri kastetmedim ben. Ağzım öyle çıktı, bilmiyorum. Yani seninle ilk dertleşmemiz bizim öyle olmamalıydı.
Evet, olmamalıydı.
Benim sana teşekkür etmem gerekirdi. Çocuklarım eğer 3 senedir yollarını kaybetmedilerse sebebi sensin.
Sevimsiz.
Ne yapacağım ben Selim ya?
Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Ben 3 yıldır yaşamıyorum ya. Nefes alıp veriyorum sadece. Benim geçmişten kimseye ne tavsiye verecek durumum var, ne teselli edecek, ne buna hakkım var, ne gücüm var.
Ama çocuklarımızın bize ihtiyacı var.
Emel.
Ha Sare. Sare Yağmur'un hocası. Aynı zamanda da bizim komşumuz. Selim de Altay'la Yağmur'un babası. Selim. Selim, Yağmur'un hocası diyorum. Ay Sarecığım kusura bakma, biraz Selim böyledir. Bir de 3 yıl dağda yaşadı, insan görmeye çok alışık değil.
Yok yok, önemli değil, memnun oldum.
Benim telefonum çalıyor. Bir bakayım, bir dakika, telefonum çalıyor.
Senin benim ailemin yanında ne işin var?
Tamam, bir şey olduğu yok. Sadece şu anda benim kimliğimi lütfen açık etme. Çünkü seni tanıdığın gibi tanımıyorlar beni.
Sen şu anda nasıl bir oyun oynuyorsun bilmiyorum ama ben bu oyunla ilgilenmiyorum. Bütün aramızdaki bütün iş şu anda burada bitti.
Hayır.
Duyuyor musun beni?
Bak tamam. Lütfen sakin olur musun? Şu anda bir şok yaşıyorsun biliyorum ama her şeyin mantıklı bir açıklaması var Selim Savcı.
Hemen çık buradan. Hemen çık buraya.
Sen bir dokunma bana bir. Bir dur.
Ne?
Bak. Eğer vatana ihanetten yargılanmak istemiyorsan sözümden şu anda çıkmayacaksın.
Bak beni bir de tehdit mi ediyorsun?
Ben seni tehdit etmiyorum. Ben sadece beni dinleyeceksin diyorum, bu kadar.
Selim! Selim! Çatışma olmuş, Naz hastanedeymiş.
Ne çatışması ya, ne olmuş?
Bilmiyorum, konuşamadım.
Ya iyi mi Naz?
Bilmiyorum, hastaneye gidelim. Allah bu sancaktarların belasını versin. Anahtarım nerede?
Hangi hastane?
Bilmiyorum. Anahtar.
Bırak anahtarı falan, geç benim arabaya, ben götürürüm.
Selim Savcı, ben Yağmur Naz'ın yanında söylemişti bana. Naz yanlış bir karar verdi. Onun yanında olmam lazım dedi.
Yok, cevap vermiyor.
Tamam, geliyorum ben de.
Hiçbir yere gelmiyorsun sakın, sakın. Seninle hesaplaşacağız daire başkanı. Konuşacağız seninle.
Savcım ne oldu? Niye çağırdın beni?
Sen Yağmur'la mı görüşüyorsun? Evet gibi mi alayım bunu?
Görüşme değil de bir karşılaşma yaşadık savcım.
Karşılaştıysan bana niye söylemedin?
Sorgulamayayım savcım.
Yok, konuşacağız biraz.
Emine Hanım'ın restoranında talihsiz bir karşılaşma yaşandı geçenlerde.
Karşılaşmayacaksın.
Savcım sonrasında da cezaevine geldi. Ezdi beni bayağı. Kırdı, döktü, vurdu. Onun içinde çok böyle derin bir öfke var bence savcım. Çünkü yarım saat önce de yanımdaydı. Yani hala geçmiş değil bana olan öfkesi. Çok derinde kalmış yani. Bilmiyorum.
Bir daha karşılaşmayacaksın Akgün. Bir daha Yağmur'la karşı karşıya gelmeyeceksin. O senin yanına gelse bile sen yolunu değiştireceksin. Karşılaşmamak için ne gerekiyorsa yapacaksın. Bak şimdi sana bir daha hatırlatayım bunu.
Hayatına benimle beraber giren her şeyden feragat edeceksin derken o lafı ben kendime de söyledim. Ben ailemden vazgeçtim. Çocuklarımın karşısına babaları olarak çıkamıyorum. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bana verdiğin sözün arkasında duracaksın. Biz bu yolda yan yana mantıklı bir şekilde yürüyeceğiz. Ki bindiğimiz gemiyi de batırmayalım. Tamam?
Mantık deyince şimdi savcım. Geçen gün zor çektik senin el freni.
Ne söylemeye çalışıyorsun?
Paşa savcım, bir şey söylemeye çalışmıyorum. Savcım, Rize'de neler yaşandığı, neleri sindirmek zorunda kaldığın içine ben bilmiyorum. Yani nelerle sınandığını bilmiyorum. Belki silaha dayadın kafana. Ölmek istedin ama çok şükür buradasın işte, yaşıyorsun. Ama gözün önünü görmüyor savcım. Bazen kapanıyorsun yani. Normal hayata dönmen biraz zaman alacak. Ki zaten hani o belli zaten. Sare Hanım da geldi geçen teşekkür etti bana. Sırf bundan dolayı. Olur, zaman alacak biraz savcım, onu zaten biliyoruz.
Girme oralara.
Sen bizim aramızdaki mevzuları Sare Akay'a mı anlatıyorsun?
Yok savcım, sen anlatmışsın, dökmüşsün işte her şeyi kadının önüne. Naz'ın nikahından tutup her şeyi önüne sermişsin. Kadın da geldi mütemadiyen bana teşekkür etti. Elimi sıktı. Sen yapınca sorun olmuyor da konuşunca bir şey olmuyor da ben konuşunca mı sorun oluyor savcım? Ayrıca ben sana verdiğim sözü sonuna kadar yerine getirdim. Bak o gün. O gün ben sana bir söz verdim savcım. Ne oldu savcım? Savcım. Savcım yanlış bir şey mi söyledim? Savcım nereye gidiyorsun ya? Savcım ben hiçbir şey anlamıyorum şu an. Ne oluyor savcım? Savcım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.